Arkadaşlar şu base'lerimize bakar mısınız? Her tarafı admin blok dolu ve bugün sizlerle birlikte admin blok ve normal lucky block açılımı yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arka- <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası benim ana hesabım. Burada bir sürü lucky bloklarım var. Hatta adminden gelen bir sürü güzel şey. Sonra şu karşı taraf benim öbür yan hesabım. dört gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar Secret Lucky Block çıktı. Yani inanamıyorum desem.
Bravo.
<laughs> Arkadaşlar Secret Lucky Block gerçekten çok iyi bir şey.
Çok iyisin.
Hem de Diamond geldi yani inanamıyorum altı x şansla.
Evet.
Ayaz'da da gördüğünüz gibi bir sürü... Nerede ya senin admin blokların? Yan hesabında herhalde.
Ayar hesap.
Nerede senin yan hesabın? Gidelim, koş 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 koş. Heh. Ayaz'ın da gördüğünüz gibi burada arka...
Gangster Footera.
Ay.
<chuckles>
Gangster.
Ne geldi?
<laughs> Burada gördüğünüz gibi Ayaz'ın da Lucky blokları var. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar açmaya. Hadi.
Ben açayım mı?
İlk, ilk gel sen aç hadi. Hadi gel gel. Benim yirmi altı tane Lucky bloğum var arkadaşlar.
Tamam.
Bir tane daha ana hesabım oyunda gördüğünüz gibi şurada beş.
Hemen hepsini tak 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 diye açıyorum.
Tak tak aç. Hadi bakalım. Hadi inşallah La Grande kombinasyon gelir.
İnşallah La Grande kombinasyon gelmezsin ya gelsin.
Ay.
Ay ne?
Al işte.
Aa, yeni bir şey mi geldi? <laughs>
Ee, ben tüm hepsini açtım.
Terk ediyorum bu oyunu.
Ay, Ayaz'a iki tane en berbadından geldi.
<chuckles>
Ya bak burada kendi var. Kendi açsana ilk. Ya gıcık ya.
Ayo hadi.
<laughs> Hadi.
Ayo hadi.
Hadi çok heyecanlı. Hadi. Arkadaşlar bu arada birazcık kasıyormuş gibi gözüküyor. Şeyden kaynaklı şu an çok fazla kişi oyunda. yirmi yedi milyon. Tamam. Sıra burada.
Te- gerçekten terk ediyorum.
<laughs> Brainrot God çıktı ya.
Tamam gel bunları da aç öyle terk et.
Hadi bunları da aç. Yukarı katında da var mı? Demir de burada. Ay heh, açıyorsun.
Var mı bilmiyorum ki.
<laughs>
Al işte ya.
Tamam tamam, bundan, bundan çıkacak. Bundan çıkacak. Hadi. Oo.
Arkamı döndüm.
Bakma ben. <laughs> Ayaz. Arkadaşlar tüm her şey mi berbat çıkar be.
Evet.
Neyse
Emir Allah aşkına
<chuckles>
gelin benimkini açalım.
çağırsana abi.
Gelin benimkini açalım. Hazır mısınız?
Hadi bakalım. Ben hepsini açtım bu arada.
İlk bunu açıyorum. Teker teker açacağım ben. Bakar mısınız şuna? Ne kadar şey oluyor. Hadi.
<chuckles>
İşte bu.
<laughs> Ya.
Bakma.
Hadi bunu açıyorum. Hadi. Gel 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 gel.
İşte bu.
Ya Ayaz. Hadi şunu
He he he.
Ya.
Tamam.
ikisini aynı anda açacağım. Hop.
Dur yan hesabına e, ne alaka ana hesabına öyle yap.
Ya yeter. Yeter.
Neyse fazla bile.
Arkadaşlar neyse benim yirmi altı tane olduğu için şimdi şuradan devam ediyorum.
Tamam tamam tamam.
Durun. Gö- sokma gözüme değil mi?
Evet abi.
Sokma. Bakayım hadi bu galaksiyemde. Tamam bu güzel güzel güzel.
Kötü kötü.
En azından şu şey şu tipsiz kadar kötü değil. Şimdi şunu açıyorum. Bu Brainrot kadar arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak, yorumlara yazın. Hop.
Televizyon.
Aa, orkaleli orkala çıktı. Tamam kötü değil. Gelin şimdi bunu açıyorum.
İyi.
Gözünde örümcek var arkadaşlar. Açamıyorum. Açamıyorum.
Ayaz çık bakayım oradan.
Aç artık.
Neden?
He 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 tamam tamam.
Açıyorum. Ya Demet çık. Bakın döveceğim he. Arkadaşlar şimdi ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor?
Ben çıktım.
Kombinasyon.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Çok kötü. Neyse gelin üst kata gelin. Burada da birkaç tane Lucky Block var. Candy'yi sona saklayacağım. Candy'den umutluyum. Bunun iki dakikası varmış daha. Şu ikisini aynı anda açayım. Bu love hem de arkadaşlar. Love. Aa, Blood Rot'muş. Love değilmiş. Bandito Bobdito.
Boldito
Ya.
Hayırlı olsun.
Bombito Traktorino.
Arkadaşlar ya bu çıktı. Bu çıktı en kötüsü. Ya bu arada umarım Secret'tan iyi bir şey çıkar. Ya of ya admin blow ya. Böyle bir şey olamaz. Üst katımda da bir şey yok arkadaşlar. Ayaz
Aç.
Ya bunu açsana.
mikrofonu söktü arkadaşlar. Hangisi? Ha o kaldı değil mi? Durun onu da açayım.
Can can.
Geldi.
Hadi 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 kendi. Açamadım. <laughs> Arkadaş hadi hadi kendi.
Hadi.
Hadi kendi.
Evet.
Hadi kendi. Senden umutluyum.
Hadi.
Oo, oo, üç nokta iki milyon.
O!
Güzel. Bu niye bu kadar dev?
İyi çıktı, iyi.
Yeah.
Bu niye bu kadar dev bu arada?
Eee.
Devin devi.
Bayağı büyük.
<chuckles>
Şimdi gelin hangi hesabıma gidelim? Şu hesabıma gidelim arkadaşlar. Bakın burada beş tanesi yan yana.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım şimdi şöyle oynatıyorum. Bakın ilk şunu açıyorum. Açtım. Ne çıkıyor?
Aha gol oldu.
Aa hayır ya arkadaş.
Ayaz da arkadan maç izliyor.
Ayaz arkadan maç izliyor arkadaşlar. Hadi bunu açtım.
Evet.
İşte bu Osimhen gol attı.
Şöyle çekileyim. Bakayım bundan. Aa arkadaşlar ya.
İşte bu en iyisi çıktı.
A!
En iyisi çıktı.
Ayaz.
En iyisi çıktı. En iyisi.
Bakayım bundan ne çıkıyor. Hadi hadi arkadaşlar iyi bir şey.
Uy Osimhen'e bak.
<sighs> Bunların hepsini satacağım arkadaşlar ya.
Oo en iyisi.
Aynen.
Hadi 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 güzel hadi güzel hadi güzel. En azından onlardan daha iyi de çok az veriyor ya arkadaşlar.
İşte bu.
O kadar yirmi altı tane admin lucky bloğunu ben boşuna mı topladım?
Evet.
Hadi.
İşte bu.
Artık yeter ama ya.
A!
Ha, bu arada burada arkadaşlar fuse yaptım. Gördüğünüz gibi dört tane böyle dul dul dul. Onları da şey yapacağız. Şimdi buraya çıkartıyorum karakterimi.
Öyle.
Bakın şuradan gelecek.
Öyle.
Şöyle göstereyim. Na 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 na. Ha, bakın geliyor arkadaşlar, saklana saklana. Hop çık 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 geldi. Şimdi arkadaşlar ilk ya niye şılapmıyorsun o kadar getirdim ya arkadaşlar. Telefondan oynuyor, oynatıyorum bunu bu arada. Hop çıkar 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 çıkar. Tamam hadi açalım arkadaşlar, açalım. Ay arkadaşlar az önce telefonumun şarjı bitti. Şu anda şarj oluyor. Şimdi arkadaşlar şuna gidelim bakalım. Bundan umutluyum yani. Bunda da birazcık var. Gördüğünüz gibi Lastraleritaslar falan geldi. Bunun da on iki dakikası kalmış bu arada. Neyse tamam hadi. O zaman şimdi bunu oynatayım. Açıyor açıyor. <laughs> Helal. Şimdi açıyor açıyor açıyor. Bakalım ne geliyor?
Hadi, hadi.
Aa, tamam, kötü değil. Kötü değil.
İşte bu.
Secret yani, makineye koyarım.
İyi, iyi. Evet. Evet, iyidir.
Hadi bakalım.
Ya, Carlo'dan iyi.
Hadi. Ya of, o La Grande geleceği zaman şu kötü
Al.
En iyisi çıktı.
şey geliyor ya. Ayaz bak. Hop hadi güzel. Yeter ya,
Bir tane daha en
Ya, yeter.
yeter ya, yeter ya, yeter ya.
iyisi.
Hadi Bloodroot'tan iyi bir şey gelsin bari.
En iyisi.
Ya,
Ya en iyisi yani daha
Fena değil.
yok böyle bir şey.
ne istiyorsun?
Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Hadi açıyorum, açıyorum, açıyorum. Çekileyim. Bakayım ne geliyor.
En iyisi çıkacak.
Hadi.
En iyisi çıkacak.
Ya yeter, senin o tipsiz suratını görmek zorunda mıyım ama ya.
Ya, yeter ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Yukarı katta da var birkaç tane.
Katta da var.
Aa, yukarı kat neredeyse full Lucky Block dolu bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ay, Gripus Medusi de var arkadaşlar şurada. Bakın. Aha, açtım. Hadi ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Yeter! Yeter ya.
<chuckles>
Arkadaşlar bir, bir insan hiç mi şanslı olmaz?
Sakin ol.
Heh, güzel kart dört milyon veriyor.
Yo, sen çok şanslısın. Aha.
İyi. İyi bu arada. İyi arkadaşlar. Ayaz.
Bunu ben açayım. Ben bunu kendi hesabımda ben açayım, sonra sana vereyim.
Niyeymiş o? Yok öyle bir şey.
Ne bileyim.
Burada açacağız.
Ay evet evet.
Ayaz burada açacağız. Bak Ayaz bak.
Heh, tamam vur.
Hop. Gelin şimdi arkadaşlar diğerlerini açalım. Hadi iyi bir şey gelsin. Şimdi bundan La Grande gelirse satıyorum.
Bir La Grande.
Gelmedi.
U! Gelmedi.
Düşünsenize geliyormuş. Arkadaşlar video burada bitiyor. Hadi kendiler çok tatlı oluyor.
Ay.
Hadi kendi. Ya hayır, tatlı değilsin tamam mı?
Ya, yeter ya.
Hiç tatlı değilsin. Çok çirkinsin. Yeter ya arkadaşlar. Bu üçü de zaten Brainrot God olduğu için hop hemen açalım.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Hadi. Aa, televizyon!
O Bu da ne?
Oo!
Ha, aa, aa televizyon.
Adı ne bunun? Çok uzun. <chuckles>
Masti
Masti doku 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 doku.
Orkaleli orkala çıktı bundan da. Neyse orkalelalar yaparız.
Evet.
Bunun üst katında da var bir tane daha.
Bu iyi.
Ama bu da Brainrot God arkadaşlar. Hemen karakteri üst kata getireyim.
Aa, ayağında dünya sektiriyor.
Dünya. Gelelim ona bakalım.
Ne?
Blue Drot hop hop hop.
A, evet.
Ya Tiglorino Fruttorino geldi ya. Hop ya.
O te- televizyon futbolcu.
Ama bakın bu güzelmiş ama ayakları çok şey yani. Çok değişik, Bırbır Patapim'in ayaklarına benziyor. Şuna bakın ya. Ama güzelmiş. Şimdi arkadaşlar çıkanlardan hepsi neredeyse şundan çıktı. Bir tane bile La Grande gelmedi. Bakalım bunun aşağı katında şey Secret Lucky Block gel. Hadi bundan bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bundan şunu yani tuvaleti şu bakın şu birincisi dışında hiçbir şey istemiyorum bakın. Hotspot olabilir, şu ev olabilir diye çıkaran tuvalet olabilir. Lütfen bak diğerlerini istemiyorum. Diğerleri iyi değil çünkü arkadaşlar. Bu arada şu şarkımızı çevirelim. on üç milyon para geldi. Aşağıda da gözüküyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu Secret Lucky Block'tan sizin ne çıkacak yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Ya şunların tipine bakar mısınız? Kokarca gibi. Aa, iki x şans geldi. Şimdi arkadaşlar bir diğer hesabıma geçiyoruz.
Evet ben çaldım.
Orada da bir sürü Lucky Block var. Onlara da bakalım. Hadi o zaman geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benimkinin elli saniyesi kaldı. İlknur da oyuna çağırdık. İlknur geldi. İlk İlknur'unkini sonra benimkini açalım. Hadi İlknur aç bize. Açabilirsin o zaman. Arkadaşlar bunu şöyle çekmek istiyorum. Hadi aç. Oo, çok heyecanlı.
Ne?
Aa, wow.
En iyisi, en iyisi,
Olsun.
Bu yüz yirmi beş milyon mu olmuş?
en iyisi, en iyisi.
Hayır, en kötü.
Lan.
Ne?
Arkadaşlar bu normalde yedi yüz elli milyondu, yüz yirmi beş milyon olmuş.
A!
Lan.
Bir dakika, bendeki o zaman.
Aga be!
Bendekine gidelim bir.
İlknur aga be diyor.
He.
Hadi gidelim.
Hayır. Hepsi aynı ya.
Evet.
Yüzde göre en zor olan en pahalı.
Benimki de yüz yirmi beş milyon olmuş. Ha.
Yüzde en çıkma olasılığı bunda olduğu için en şey.
Evet. Arkadaşlar üç saniyesi kaldı. Açalım mı? Gelin toplanın etrafıma. Getirdim şöyle yan hesabımı da. Şöyle bir fotoğraf çekinsin arkadaşlar, değil mi? Şöyle hop. Çıkılık. Şimdi arkadaşlar açı Ayaz. Bak.
Efendim?
Ay. <laughs> Herkesi şılapladı.
Aa!
Hadi açalım o zaman arkadaşlar. Çok bekletmeye gerek yok. Artık çok heyecanlanıyorum çünkü. Umarım iyi bir şey çıkar. Açıyorum.
Umarım.
Açamıyorum. Açıyorum.
Açıyorsun.
Ayaz. Çık bakayım şuradan arkadaşlar.
Aha.
Bu çok heyecanlı. Açtım, hadi bismillah, hadi. Hadi.
Reklamlar.
Hadi.
Ya!
A! Olsun, olsun, sakin ol.
Ya!
Hadi bay bay.
Ayaz ne yapıyorsun ya?
Ben sana daha iyilerini bulurum sahibim, boş ver.
Ağlayacağım ya arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? <laughs> Ağlamaya gidiyoruz. Hadi gel İlknur.
İlknur diyor ki <chuckles> evet.
<laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu kadar şanssız olmak zorunda mıyız ama ya arkadaşlar. Neyse en azından iyi. Ama arkadaşlar daha iyisi çıkabilir miydi? Evet çıkabilirdi yani. Orada o evli o dil çıkaran çıkabilirdi. Çıkmadı. Of ya, bence zaten var yukarı katımda lava.
Aga be.
Ama olsun yani. Like atsınlar, moralimiz düzelsin bari. Evet arkadaşlar.
O yüzden
Siz like atmazsanız bizim moralimiz düzelmez.
bunu da ben alıyorum. O yüzden bunu da ben alırım yani.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi İlknur'la ağlamaya gidiyoruz. Şimdi o zaman diğer hesabımızı okuyayım. Belki ondan iyi bir şey gelir. Belki ondan La Grande gelir de moralimiz düzelir ha. Hadi bakalım, o zaman onu getirip geliyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar diğer yan hesabımda oyuna soktum. Onda da galiba iki tane, üç tane admin Lucky Block almış. Hadi bakalım, belki gelir, belki gelmez arkadaşlar. Ona göre yani bakacağız. Şimdi hemen şöyle gidiyorum. Arkadaşlıkları da açayım. Bu arada on dakikası kalmış arkadaşlar fuse'umun da. Onu da videonun sonuna eklerim, merak etmeyin yani. Size o fuse'u göstermek zorundayım arkadaşlar yani. Şimdi hemen şöyle koş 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 koş. Açıldı. Hadi bakalım arkadaşlar, admin lucky blokları açıyorum. Hadi bakayım. Lütfen arkadaşlar. Bu arada hemen öyle açmıyorum arkadaşlar. Bir like atın lütfen. Yorumlara La Grande şansı yazın. Hadi gelsin artık yani. Gelsin artık. Hadi açıyoruz, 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 açıyoruz. Ne geliyor? Ay hadi hadi.
Hadi, hadi lütfen.
<laughs>
<chuckles> Daha güzel.
En iyisi, en iyisi.
Ayaz ya. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi.
Ya, yani en iyisi değil mi?
<laughs>
Oha, e, bir tane daha hediye.
Yeter! Of ya. Gelin üst katta bir tane kendi var. Size demiştim baştan. Kendiler iyi şeyler getirir diye. Hadi inşallah arkadaşlar.
Ne alaka?
Açıyorum.
Hadi, hadi, hadi.
Açtım, açıyorum, açtım. O La
Secret gelecek.
Hadi.
Grande gelsin. La Grande la...
Secret gelecek.
<laughs>
Ya hayır ama ya.
Yani en iyisi geldi.
Arkadaşlar like atmadınız mı yoksa ya? Bakın bu bölümde gelenlere bakar mısınız? Şu çirkin suratlı tipsizler gelip durdu ya. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Koca burun.
Böyle bir şey olamaz efendim.
Sahibim.
<laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel. Geldim. Sana
Evet.
Neyse hadi ben maç izliyorum.
moral olsun diye bunu veriyorum.
Arkadaşlar her e, hangi her beyaz kalp rüyaya bir teşekkür ederiz rüya olsun. Ben bunu kendime hediye edilmiş olarak değil, sana arkadaşlar arkadaşlara hediye edilmiş olarak görüyorum.
Los Tralaleritos.
Teşekkür ederim. Dediğim gibi beyaz kalp arkadaşlar.
<chuckles> Rica ederim.
Herkes yoruma beyaz kalp basın. Bu ne ya arkadaşlar? Neyse en azından yani her, hepsinden şey çıkabilirdi. Hiç secret da gelmeyebilirdi. Şu tipsizler gelip durabilirdi. Ama olsun arkadaşlar.
Gel.
Bazen de böyle oluyor. Son olarak benim base'imde gördüğünüz gibi bir tane burada kalmış. Hemen şöyle bunu da açayım. Belki bir moral yerine televizyon gelir ha. Orkalelo geldi. Neyse sorun değil arkadaşlar. Dörtlü Orkalelo Orkala yaparız yani. En azından çok kötü şeyler gelmedi. Şimdi şu tipsizi buradan satıp Ayaz'a dörtlü şimpanzini spiderini yapacağız arkadaşlar. Koşun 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 koşun. Hemen şuradan şimpanzinileri alalım.
Sammini Spiderini.
Gelin alın alın alın. Herkes.
Hayır onu değil, onu değil. Onu değil.
Hangisini?
Değilmiş.
Öbürünü.
<laughs>
Öbürünü, bunu, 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 bunu.
<chuckles>
Ha tamam dur bunu alayım.
Bunu, bunu.
Hop.
Diyor sen ana hesaptan alacaksın. Ana hesaptan, ana hesaptan.
Sammini Spiderini.
Ana
Hı.
Ana hesap.
hesaptan.
Ha, ana hesap.
Okay, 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 okay. Ayo, anladım.
Şimdi arkadaşlar Ayaz'ın galiba üç tane daha varmış. Ayaz'a Los Şimpansini Spiderini yapacağız. Şöyle burası açık değil mi? Bakın yani şuradaki minnaktan. Rüya onu değil normal olanını. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yan hesabının eline aldım bir tane.
Buraya.
Ayaz şimdi nasıl yaptığımızı gösteriyor. Bakalım şöyle.
Valla ben de bilmiyorum ama.
Evet.
Ay, olsun işte.
Şöyle kare duralım. Şöyle duralım. Bekleyin öbürünü de getireyim. Şöyle duralım.
Aha!
Arkadaşlar oldu. Şuna bakın.
Oldu.
Yapmayı başardık.
Ben alacağım, ben alacağım.
Aha.
Bekleyin ben alacağım.
Ayaz alacak.
Almayın.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bekleyin almayın.
Bekleyin yolda yürüsün belki gözüne şey.
Belki şey olur.
Bakalım nasıl geliyor.
Aha geliyor.
Oo arkadaşlar.
Los Spiderinis.
doksan milyon mu olmuş bu?
What?
iki yüz milyon değil miydi ya?
What?
A, a!
Arkadaşlar şey fiyatını düşürmüş bu anne ya.
Eee <chuckles>
Burada, burada neler oluyor?
Lan hepsi dört yüz milyon ediyor.
Evet hepsi dört yüz milyon kazıklandın ya.
E, kazıklandım ben.
<laughs>
Ya, alın bunu, ben istemiyorum.
<chuckles> Tamam, ben alırım.
Ne? Gerçekten mi?
E, alın.
Hayır ya, al.
Cidden alın.
Şaka.
Los Spiderinis.
Los Spiderinis. Arkadaşlar şu anda fuse makinesini açıyorum. Lot Hotspot çıkma şansı
Bir dakika, bir dakika.
Hadi bakalım.
vardı. Evet.
Bir dakika, bir dakika. Ben, ben içerideyim.
Aa, sen içeride misin bakayım?
A!
Aa, İlknur da içeride.
Bakın.
Açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Benim ne gelecek?
Oo, oo. Oha! Los
İçeride kaldım ya.
Hayırlı olsun Ecoş'cum.
Kombinaciones.
Bu arada bana da makineden
Arkadaşlar şaka mı?
Şimdi bana Agarin Laparini
çıkmıştı. dört x
Şuna
çıkacak.
varken bana da makineden çıkmıştı.
bakın. Arkadaşlar bu arada Bilge'ye de çıktı az önce. Ee, bas bas bağırıyordu. Los kombinasyon, la grande kombinasyon geldi deyip duruyordu. Şuna bakar mısınız? İlk defa videoda çıkardık. Benim base'imde bir tane vardı. Onda bana rüya vermişti arkadaşlar. Bir tane daha çıktı. Yani kar, şu kürek gelseydi çok üzülürdüm arkadaşlar. Granny Lapani geldi.
Bana şimdi Agarin Laparini gelecek birazdan, göreceksin.
<laughs> Arkadaşlar çok mutlu oldum. Rüya
Eminim yani.
dört dakika sonra dört dakika.
senin ne zaman açılıyor? dört dakika. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya?
Los Combinaciones.
Los kombinasyona bakın.
Bakalım benden ne çıkacak?
Rüya belki sana da los kombinasyon çıkar ha?
Şimdi onu mu veriyorsun?
Ay inşallah.
Şimdi onu bana veriyorsun yani.
<laughs> Arkadaşlar dur öbürünün yanına götüreyim.
Değil mi?
on beş milyon veriyor. Videoda hiç çıkartamamıştık.
Direkt çıkarsa oyunu terk ediyorum.
Direkt ben arkadaşlar bir de altı gün sonra gidiyor bu, yani çıkması çok iyi oldu. Rüya umarım sana da çıkar. Düşünsene lot hotspot pot geliyormuş. Şimdi ben de arkadaşlar yer değiştir. Hehe. Ay beni kurtarın buradan arkadaşlar.
<chuckles>
Durun hemen şöyle şununla çıkarayım kendime. Hop. Bir dakika niye alamadım ha?
Hadi ben bakmayacağım. Ne geldiğini en son söyleyin bana.
Ha hiçbirimiz bakmayalım. Tamam hiçbirimiz bakmayalım. Herkes
Evet.
Ya ben makinenin içine gireceğim.
dönsün.
İçine gireceğim.
Ya da arkadaşlar ben bakayım, Rüya bakmasın.
Ben bir şey diyeceğim.
Hiçbir tepki vermeyin. Tamam hiçbir tepki vermeyin ne geldiğine dair. Rüya git buradan.
Sen de maki sen de makinenin içine gir.
Tamam.
Makinenin içine önceden
Ben de mi?
Ben bakmıyorum
giriyorsun.
Tamam.
asla.
Rüya bakma tamam mı? Ne geldiğini görme.
Şu an full duvara.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız.
<unintelligible>
O zaman birazdan bakacağız. Şu an Rüya'nın şu anda otuz saniyesi kalmış. Rüya sen hiçbir şekilde bakmıyorsun. Böyle kafanı şöyle yapıyorsun. Açacağın zaman söyle.
Tamam.
Hadi bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Rüya'nın da ben heyecanlandım şu anda.
Hadi. Üç.
iki, bir, aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum.
Aha da böyle pizzanini.
Açtım. Ya ne alaka? Hadi lütfen güzel bir şey gelsin.
Ee, base'ine gitti şu anda.
Angelina Parini gelirse oyunu bırakırım.
Açma çünkü pişman olacaksın. <laughs>
Ya
<laughs>
Ya çıkıyorum ya.
Neler? Bir şey söyleyeceğim. Neler koymuştun?
Ya yeter ama ya.
Neler koymuştun?
Var ya üç tane, eee, çok güzel şeylerimi koymuştum. iki milyonluk, iii, eee, veren şeylerimi koymuştum. S eee, işte Semini Spider'ini falan koydum ve gelen şeye bakın.
Evet. Aga be.
A, yan hesabımda da var.
Arkadaşlar. Aa, yan hesabın.
Yan hesabım.
Onun ne kadar var? Çabuk ondan aç.
Evet.
Onda da aç.
Hemen, eee, giriyorum oyuna yan hesabımdan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana hiç güzel bir şey gelmedi. Hep kötü şeyler geldi ama sonradan moral olarak Los Kombinasyonas geldi. Bence şimdi moral olarak Rüyaya iyi bir şey gelir ya.
Kombinasyon.
Sok Rüya
İnşallah.
Kombinasyon.
şeyine. Arkadaşlar Ayaz'la Rüya'nın fuse'unu beklerken biz de dedik ki orkalele orkale yapalım. Gelin, bende üç tane var. Bir tane de Ayaz'dan alalım. Hem arkadaşlar iyi olur. Hem bakın belki şey gelir ya, iyi bir şey gelir.
Evet.
Bu arada on beş dakika sonra arkadaşlar Galaxy geliyormuş tekrardan. Kaç dakika kaldı fuse'larınızın sizin? Kaç dakikası kaldı yani?
Benim beş dakika.
Benim son on beş dakika.
Ayaz'ın beş, Rüya'nın on beş dakikası var. Gelin yapalım, gelin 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 gelin. O Ayaz Galaxy'ymiş bir de. Bir tane de benden almanız lazım. Neyse ben yan hesabımdan hemen aldırayım şöyle. En azından arkadaşlar dörtlü bir şeyler yapmayı seviyorum ya da üçlü böyle bir şeyler yapmak çok eğlenceli olduğu için getiriyorum
Orcalero Orcala.
Evet.
getiriyorum getiriyorum. Bakın geldi. Hop. Kaç verdiği önemli değil. Sonuçta yani tatlı bir şey geliyor. Şöyle dönün birazcık oynaşın. Şöyle birazcık araları açın. Şu daireler birbirine çok girmesin.
Yakınlaştım.
Abi düz bakın.
Heh, oldu.
Ah! Eee, oluş şekline bak.
Galakside yapsaydık diyor. Oğlum direkt geldi.
He.
Evet.
Ay ama çok tatlı bu Los Orcalitos ya.
Bekleyin bir şey çarpar.
Heh.
Benim Fuze bir dakika kaldı.
Ay.
Fuse'a bir dakika mı kaldı?
<chuckles> Ay.
Arkadaşlar şu anda yorumlara yazın. Sizce Ayaz'ın Fuse'undan ne çıkacak? Los kombinasyon diyorsanız like atın.
Agarin Napolini.
Ayaz'ın Paleni diyorsanız yoruma yazın. Ve Los Hotspot diyorsanız abone olun. Bakalım kaç kişi doğru bilecek. Doğru bilenler de yoruma doğru bildim yazsın. Benim.
Şimdi.
Abone olun. Yürü şimdi arkadaşlar. Son on kaldığında söyle, geri sayım yapalım.
Hadi bakalım.
Sorun.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört iki, bir. Aç bakalım gelsin. <laughs>
Garini Lapalini.
Ayaz. Agarini Lapalini geldi arkadaşlar Ayaz'a.
Hadi gelin benimkini açalım.
Aa, Demir ikini de açıyoruz. Hadi bakalım. Kaç?
<laughs>
Ha?
Hazır mı?
Benimki be- benimki Hayır çalıştırmamışım.
Ne?
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar Demir ikili bir buçuk saat bekleyecek miyiz
Dur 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 dur. Diğer hesaptan çalıştırdım.
Hemen içine giriyorum.
şimdi?
Hemen içine giriyorum. Evet girdim.
Hayır hayır diğer hesapta çalıştırmıştım ama.
Oho!
Ha tamam, yani hesaptakini açıyoruz o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> çalıştırmayı.
Abi Agarini Napolini. Agarini Napolini kürek niye çıkabilir yani?
Arkadaşlar Agarini Lapolini eskiden mesela eskiden Secret koyunca sadece Secret gelmiyordu yani.
Anlamıyorum.
Eskiden Secret koyunca şu Tukanla muzu da gelebiliyordu, beyinsiz kuş. O yüzden yani iyi bile bence.
Hazır mısınız?
Hadi hazırız. üç, iki, bir.
İşte bu en iyisi çıktı.
O zaman gelin o zaman toplanalım arkadaşlar. Toplanın toplanın toplanın. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.